Şimdi kıymetli bir konuğumuz var. Kendisinden görüşlerini alacağız. Gedik Yatırım Yatırım Danışmanlığı Müdür Yardımcısı Onurcan Bal bizimle birlikte olacak. Onurcan Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, iyi haftalar diliyorum ben de.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi haftalar dileriz. Küresel cephe ağırlıklı ama ben önce yurt içiyle başlayalım istiyorum. Sonra küreseli konuşalım. Tabii geçtiğimiz hafta bir faiz indirimi daha geldi. İlk faiz indirimi Aralık'taydı. Ocak ayında da bir faiz indirimi geldi. Aslında beklentiler doğrultusundaydı. Bununla birlikte tabii ki yine en önemli konulardan biri nasıl bir para politikası rotası oluşturulacağı. Mesajlar bu yöndeydi. Önce orayla başlayalım isterim. Sonra Borsa İstanbul'a devam edeceğiz.
Tabii dediğiniz gibi tamamen beklentiler doğrultusunda bir faiz indirim kararı gördük. O yüzden piyasa üzerinde çok önemli bir etkisi olmadı. Yani kararın ardından hatta öncesinde bankalarda alımlar vardı hafta içinde. Kararla birlikte bankacılık tarafında bir miktar kar satışlarını gördük. O yüzden endekste daha yatay bir görünüm vardı hem Perşembe hem Cuma günü. Burada önemli olan süreç Ocak ve Şubat enflasyon verileri. Onunla birlikte Merkez Bankası'nın bu yılın devam eden bölümünde nasıl bir yol izleyeceği biraz daha şekilleniyor olacak piyasalar nezdinde de. O yüzden bir miktar bekleyiş havası da var. Burada haftaya pazartesi günü açıklanacak Ocak ayı enflasyon rakamları son derece kritik. Malum burada hem maaşı ayar artışları, ücret artışları, vergi ayarlamaları, bunlar Ocak ve Şubat aylarında biraz daha enflasyonun aylık bazda daha yüksek açıklanmasına yol açıyor. Ocak ayında %4 civarında bir aylık enflasyon gelebileceğini düşünüyoruz. Burada enflasyonun genel olarak biraz daha iyi gelmesi Mart ayına dair faiz indirim beklentilerini kuvvetlendirebilir. Bu borsayı destekleyebilir. Ama yüksek gelebilecek bir veri de piyasalar nezdinde Merkez Bankası'nın faiz indirimlerinin daha kademeli olacağı algısını oluşturabilir. Burada biz Merkez Bankası'ndan enflasyonda iyileşme devam ettikçe yıl içerisinde faiz indirimlerini bekliyoruz. Yani yıl sonuna kadar %31 ya da 33 bandı bölgesinde bir politika faizi bekliyoruz. Enflasyonun geleceği seviyelere göre. Aslında enflasyonun bir 200-300 baz puan üzerinde bir bantla politika faizinin belirleneceği kanısındayız. Burada eğer Ocak ayı enflasyonu, Şubat ayı enflasyonu biraz yüksek gelirse Mart ayı belki pas geçebilir ya da daha sınırlı bir faiz indirimiyle geçilebilir. Ama yılın kalan bölümünde enflasyonda bir bozulma olmadıkça faiz indirimlerinin devamını bekliyoruz. Merkez Bankası'nın özellikle son 2 aydır kurduğu iletişimde kararların toplantı bazında ve enflasyon gelişmelerine bağlı alınacağı yönünde. O yüzden ileriye dair çok net bir, yani biz faiz indirime başladık, bundan sonra her toplantıda faiz indiririz ya da işte faiz indirdik ama bu çok çok kademeli olacak gibi bir net bir yol haritası yok. Enflasyon gelişmelerini izleyeceğiz. Buna göre uygun oranlarda adımlarımızı atacağız diyor Merkez Bankası. O yüzden yıl içerisinde şu an için tabii ki piyasalar nezdinde sıkışık görünüm hakim ama yıl içerisinde bu faiz indiriminin devamını bekliyoruz. Bunun da Borsa İstanbul için yukarı yönlü bir katalizör olacağı kanısındayız ilerleyen aylarda.
Borsa İstanbul demişken oradan devam edelim Onurcan Bey. Özellikle 10.000 seviyelerin üzerinde tutunmaya çalıştığını görüyoruz. Bugün biraz daha aşağı yönlü bir seyri var ama nasıl değerlendirirsiniz? Biraz konuşalım beklentileri, seviyeleri. Tabii bundan sonraki süreçte nasıl devam edecek? Birçok aslında faktör var sizin de altını çizdiğiniz gibi. Nasıl değerlendirirsiniz Borsa İstanbul'u konuşalım.
Tabii aslında yoğun bir haftaya yine yoğun bir veri akışıyla ve fiyatlamayla başladık diyebiliriz. Burada Moody's'in malum değerlendirmesi vardı Cuma günü ama hani pas geçti diyebiliriz. Türkiye'ye özel bir karar değerlendirme açıklamadı. Burada piyasa bir kademe not artışı ve görünümün pozitiften durağana çekildiği bir değerlendirme bekliyordu Moody's'den. O yüzden bu gelmeyince piyasa tarafında bunun bir etkisi oldu. Artı asıl etki biraz da yurt dışı kaynaklı. Malum Çinli bir yapay zeka şirketinin ön plana çıkması, bunun ABD'deki büyük teknoloji şirketlerinin bulunduğu işte pazarı, çarpanları, fiyatlaması, bir sorgulanmasına yol açması küresel çapta bir baskı oluşturuyor. Şu an sabah %2'ler civarında Nasdaq endeksinde büyük teknoloji şirketleri öncülüğünde kayıplar vardı vadeli de. Şu an bu 3,5'lara kadar geldi. Bu da tabii Avrupa olsun, genel olarak piyasalar olsun baskı oluşturuyor. Bu da bizim endeksi de aşağı çeken bir unsur. Yani hem Avrupa tarafında zayıflık var, Nasdaq öncülüğünde zayıflık var. Bu da bizim endeksi baskılıyor bu noktada. 10.000 üzerinde bir tutunma çabasını görüyoruz. Eğer kısa vadede 10.000 devamında bu malum bizim için önemli bir dirençti. Geçilmesiyle birlikte de güçlü bir destek konumuna geldi. 2 hafta önce bunun teyidi de alındı. 100 günlük ortalama 9740 civarından geçiyor şu an için. Bu 9750 bölgesine doğru, üstüne doğru ilerleyecektir önümüzdeki günlerde. Buranın kırılmaması lazım. Yani aslında 100 günlük ortalama kırılmadığı sürece ekstra paniğe kapılmamak gerekir. Ama kısa vadede endeksin yönü üzerinde biraz bu Amerika tarafındaki fiyatlamalar belirleyici olacak. Çünkü bu hafta hem FED var hem Amerika'da bu bugün satışların öne çıktığı büyük teknoloji şirketlerinde finansal sonuç dönemi de başlıyor olacak. Yani oldukça hareketli bir hafta ve önemli veri akışlarının olduğu bir hafta. Eğer yurt dışında Amerika'da bu baskı devam ederse bu bizi biraz aşağı çekebilir. Ama 9750'lerden kabaca geçen 100 günlük ortalama kırılmadığı müddetçe de burada paniğe kapılmamak gerekir. Olası düzeltmeleri biz orta vadeli bir alım fırsatı olarak değerlendirmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu yıl borsa için pozitif görüşümüzü koruyoruz. Özellikle yılın ilerleyen bölümlerinde faiz indirim birikimli etkisi, işte yılın ikinci çeyreğinden itibaren biraz daha sanayi tarafında da karların kademeli olarak toparlanacağına dair beklentimiz. Şu an için değil ama biraz daha bu Trump belirsizliği hafifledikçe bir miktar daha yabancıların hisse tarafında alabileceği pozisyonlanmalar gibi etmenlerle biz endekste pozitifiz. Özellikle kısa vadede bankacılık tarafı, holding tarafı biraz daha ön planda kalmaya devam edebilir ama yılın ikinci yarısında sanayi tarafında da toparlanma bekliyoruz.
Bu anlamda özellikle endeks tarafında ana hisselerin, işte burada bankalar, sanayiler, daha böyle BIST 30 ağırlıklı şirketlerin tutulması gerektiği kanısındayız. Bu anlamıyla banka holding tarafı şu an için bizim için hareketlerin ilk aşamada devamı anlamında önemli. Buna devam eden aylarda sanayi tarafından katkı görürüz. Toparlayacak olursam yani geri çekilmelerde kademeli bir alım stratejisi izlenebilir. Biz bu yıl 13.000-14.000 bölgesinin görülebilir olduğunu düşünüyoruz. Yani %50 sabit getirili, %50 de borsa hisse ağırlıklı bir portföy dağılımının ideal olduğu kanısındayız. Son olarak şunu söyleyeyim. Özellikle ilerleyen günlerde pazartesi günü enflasyon iyi gelirse bu endeks için biraz daha destekleyici olabilir. Eğer küresel kaynaklı da ekstra bir satış görmezsek özellikle iyi gelecek bir enflasyon verisi tekrar borsada yükselişleri hızlandırabilir diye düşünüyorum ben.
Tabii bir yandan da bilançolar aslında açıklanacak. Beklentiler sektörel açıdan önemli. Yine faiz indirimleri bankacılık ve sanayi tarafı başta olmak üzere biraz daha oralar için önemli olacak gibi görünüyor. Bundan sonraki süreçte de biraz sektörleri konuşalım isterim. Yabancı yatırımcı tarafında holding tabii konuşuyoruz daha fazla. Sektörel performansı nasıl değerlendirirsiniz?
Evet, aslında sanayi tarafında çok önemli bir değişim olmayacak. Yani ikinci, üçüncü çeyrekte gördüğümüz finansallara benzer finansallar görmeyi bekliyoruz. Evet, Aralık ayında faiz indirimleri ilk adımı başladı ama yani tabii ki bunun dördüncü çeyreğe etkisi çok sınırlı. Bir de faiz oranının belli bir süre düşmesi lazım ki talepte yavaş yavaş bir dipten dönüş başladı diyebilirim. Henüz o görünüm de yok ki olmamalı da zaten çünkü dezenflasyon sürecinde devamı isteniyor. Dolayısıyla sanayi tarafında biz 2025'in ikinci yarısındaki finansallarda biraz daha toparlanma görmeyi bekleriz. Yani ilk yarıda da yine çok kuvvetli finansallar beklemiyoruz sanayiden. Ki 2024 son çeyrek finansallarında da yine ikinci, üçüncü çeyreğe benzer bir görünüm takip edebiliriz. Burada telekom sektörü biraz daha pozitif ayrışacaktır. Reel olarak büyümenin devam etmesini bekliyoruz. Ama onun haricinde genel anlamıyla tabii ki ayrışmalar olur ama çok sanayi sektörünün karlar anlamında öne çıktığı bir çeyrek beklemiyoruz. Biraz daha oradaki marjlardaki zayıf görünümün genel olarak sektör açısından devamını bekleriz. Bankacılıkta ikinci çeyrek finansalları zayıf gelmişti. Üçüncü çeyrek daha yataydı. Hani burada da bir miktar marj toparlanması kısmen bekliyoruz. Ama asıl bankacılıkta toparlanmayı 2025 yılı içerisinde hissediyor olacağız. Ancak sanayi endeksinin geneline göre bankalardan biraz daha iyi finansallar bekliyoruz. Onu söyleyebilirim. Burada özel bankaların ön planda olduğu bir fiyatlamayı görebiliriz. Yani bankalarda kötü bir finansal sonuç ya da en azından bankacılık hisseleri üzerinde baskı oluşturacak bir karlılık veya kar marjı beklemediğimizi, orada yavaş yavaş artık toparlanmanın başladığı bir trende doğru girdiğimizi düşünüyoruz. Merkez Bankası'nın faiz indirimleri devam ettikçe de önümüzdeki süreçte gelecek finansallarda bu faiz indirimi etkisini daha fazla, daha yoğun bir şekilde de hissediyor olacağız.
Küresel cepheyi konuşalım. Aslında bu haftanın en önemli gündem maddesi FED kararını bekliyoruz. Bir taraftan Trump faizler indirilmeli mesajları veriyor ama Powell bu anlamda biraz daha temkinli. Çünkü başta gümrük tarifeleri uygulanırsa ya da jeopolitik olarak riskler ortaya çıktıkça enflasyon beklentilerinin yükselmesi söz konusu. Nasıl bir karar bekliyorsunuz? Nasıl mesajlar verecek? Biraz FED kararını konuşalım isterim, beklentilerinizi.
Tabii, yani FED'den zaten son aylarda faiz indirimlerine dair hani beklentilerin önemli ölçüde zayıfladığı bir süreci takip ediyoruz. Gerek burada Aralık ayında noktasal grafiklerde daha temkinli bir duruşun çizilmesi, gerek FED üyeleri olsun, FED Başkanı Powell olsun verdiği mesajların daha temkinli olması. Tüm bunlar FED'e ilişkin 2025 yılına dair faiz indirim beklentilerini zaten azalttı. O yüzden bu haftaki toplantıda bir faizlerde değişim beklenmiyor. Yani Fed'in faizi sabit bırakması bekleniyor. İlk faiz indirimi de Mayıs-Temmuz dönemindeki 3 toplantının birinde gelir diye düşünüyor piyasalar. Ama tabii bu zaman ilerledikçe hem Amerika ekonomisinin gücünü ne derece koruyacağına bağlı olarak hem de Trump'ın atacağı adımların enflasyon yansımalarına bağlı olarak Mayıs ayında da olabilir, Temmuz'a da ötelenebilir. Yani o taraf biraz zaman geçtikçe belirlenecektir. Ama Amerika ekonomisi genel olarak baktığımızda gerçekten gücünü korumaya devam etti. Ve bu anlamıyla bu yıl içerisinde de bu görünümünü sürdürebilirse Trump'ın da atacağı adımların olası enflasyonist yansımaları ya da en iyi ihtimalle enflasyondaki düşüşü yavaşlatması Fed'in daha temkinli bir yıl geçirmesine neden olabilir. Yani burada Fed'in biz daha yavaş adımlarla ilerlemesini olası bir senaryo olarak görüyoruz Amerika ekonomisinde önemli bir zayıflama görmediğimiz müddetçe. Hani şu an için bunun göstergesi veya bu yola girildiğine dair bir veri akışını da tam anlamıyla göremedik. O yüzden Fed'in daha yavaş faiz indireceği bir yıl olmasına dair hazırlanmakta fayda var. Piyasalarda da bunu son zamanlarda gördük. O yüzden bu toplantıda değişim beklenmiyor. Ama tabii Fed Başkanı Powell'ın mesajları önemli olacak. Buradaki genel ton yine biraz daha temkinli ve şahin kalmaya devam edecek mi? Ki biraz daha baktığımızda tarım istihdam verisi de güçlü gelmişti. Bu tonun korunması olası. Bunun etkilerini izleyeceğiz. Yine yani yoğun bir hafta. Amerika'da finansal sonuçları takip edeceğiz. Özellikle büyük teknoloji şirketleri zaten zayıf başladı haftaya bu Çin'deki şirketin etkisiyle. Eğer bir de karlılıklar veya geleceğe dair beklentiler yatırımcıları tatmin etmezse zaten zaman zaman çok yüksek çarpanlarla işlem gördüğüne dair yorumların olduğu büyük teknoloji şirketlerindeki geçen seneki yükselişlerin çok büyük kısmı buradan gelmişti. Bu şirketlerdeki olası satışlar hem Amerika'da hem de küreselde bir düzeltmeyi de tetikleyebilir. O yüzden bu hafta izlenecek iki kritik konu FED ve aynı zamanda Amerika'daki bu büyük teknoloji şirketlerinin işte muhteşem yedili diye adlandırılan finansalları.
Burada bu gelişmeler biraz daha küresel risk iştahının ve genel olarak piyasaların yönünü belirleyecek önemli gelişmeler olacaktır.
Bir yandan da tabii Avrupa tarafını konuşalım isterim. Lagarde'ın önemli açıklamaları vardı. Çünkü bir tarafta enflasyonu konuşuyoruz ama diğer tarafta daralma söz konusu aslında. Nasıl değerlendirirsiniz? Hem Lagarde'ın mesajlarını hem de Avrupa tarafını konuşalım.
Tabii yani Avrupa Merkez Bankası açısından aslında faiz indirmek dışında çok bir seçenek yok. Çünkü ekonomi zayıf kalmaya devam ediyor. Enflasyonda da bir iyileşme eğilimi var. Hatta burada hedefe kadar gelmişti ama sonrasında baz etkisi vesaire gelişmeler bu noktada bir miktar yükseldi ama beklenmeyen bir durum değildi. O yüzden piyasalardaki genel beklenti bu yıl içerisinde, 2025 yılı içerisinde Avrupa Merkez Bankası'ndan 4 kere daha faiz indiriminin yapılacağı yönünde. Yani 25'er baz puandan toplamda 100 baz puanlık bir indirim öngörüyor piyasalar. Bu da her toplantıda faiz indirimi gelmeyecek demek ama 4 defa faiz indirimi makul bir indirim bence. Piyasalar için uygun bir indirim diyebilirim. Bu haftaki toplantıda 25 baz puanlık indirim öngörülüyor. Çünkü ECB üyelerinin açıklamalarına baktığımızda faiz indirimlerinin devam etmesinin uygun olacağına dair genel bir ton görüyoruz. Dolayısıyla da bu haftaki toplantıda faiz indiren bir ECB görmeyi bekleriz. Mart ayındaki toplantıda bir faiz indirimi olabilir. Ancak sonrasında biraz durup yaz ayı içerisinde, yaz döneminde bir de sonbaharda, yılın son çeyreğinde birer faiz indirimiyle bu yılı tamamlayabilir. Ama tabii ki burada ECB'nin hızlanma ihtimali de söz konusu olabilir. Bu noktada özellikle Amerika'dan, Trump'tan ek gümrük vergileri gelir. Zaten görece zayıf olan ve toparlanmakta güçlük çeken Avrupa ekonomileri daha da zayıflayacak olursa bu daha fazla faiz indirimi anlamına da gelebilir. Ama burada altta bir yine sınırlayıcı bir zemin olacaktır. O da Euro'daki değer kaybı. Eğer Euro'daki düşüşler derinleşir, Euro dolarda birin altındaki seviyeler ki görülebilir, bu yıl içinde test edilebilir olduğunu düşünüyoruz ama birin altında bir Euro son günlerde bir toparlanma görsek de biraz enerji maliyetlerini, ithal maliyetleri arttırabilir. O da hani ECB'nin hızlansa bile bir sınırını oluşturacaktır diye düşünüyorum. Takip edeceğiz. Ancak şu an için ana senaryoda 4 faiz indirimiyle bu yılı tamamlayabilecek ve bu haftaki toplantıda da faiz indirimi beklediğimiz bir Avrupa Merkez Bankası var diyebilirim.
Tabii bir yandan da küresel cepheyi konuşurken aslında petrol tarafında konuşalım isterim. Emtia tarafında da hem Trump'ın alacağı kararlar, FED kararları, bir taraftan Çin'deki gelişmeler aslında bu anlamda Asya tarafındaki gelişmeler önemli oluyor. Nasıl değerlendirirsiniz? Hem petrol tarafını sormak isterim hem de tabii altın belki biraz daha burada ön plana çıkıyor. Biraz emtiaları konuşalım isterim. Küresel cephe de hareketli olacak FED kararlarıyla birlikte emtia tarafı.
Kesinlikle. Özellikle bu hafta yani salı günü akşamı sona erecek, çarşamba akşamı sona erecek toplantıda Powell'ın tonu, konuşmasındaki ton önemli olacak. Yani faizlerde değişime gitmemesi bekleniyor zaten Fed'in ama Powell'ın mesajlarında ağırlıklı hangi ton ön plana çıkacak oraya bakacağız. Petrol fiyatlarında da yine bu yıl dalgalı bir seyir göreceğiz diye düşünüyorum. Jeopolitik gelişmeler, açıklamalar, işte Trump'ın adımları vesaire bunlar önemli. Eğer ilerleyen süreçte Trump Çin tarafına ek gümrük vergilerini getirmeye devam ederse, buradaki o iki ülke arasındaki ticaret savaşları devam ederse bu Çin'in zaten halihazırda kırılgan olan ekonomisini biraz daha büyümesini zayıflatabilir. O da petrol için baskılayıcı olacaktır diye düşünüyorum. Ekstrem bir gelişme olmadıkça ki yani bunu tabii görebiliyoruz, jeopolitik gelişmeler vesaire bunlar oluyor ama öyle bir neden olmadıkça petrol tarafındaki yükselişlerin biraz daha sınırlı kalma ihtimali var. Çünkü hani Çin'in büyümesine dair endişeler var. Halihazırda kendi içinde devam eden sorunlara ek olarak Trump'ın getirebileceği olası ek vergilerle hem Avrupa tarafındaki toparlanma görece zayıf. O yüzden petrol tarafında dalgalı zaman zaman yükselişler görebiliriz ama daha dalgalı seyrin ağır bastığı yükselişlerin görece daha ekstrem bir gelişme olmadıkça sınırlı kaldığı bir fiyatlama beklerim. Yine talep duyarlı emtialar için de benzer durum geçerli. Yani küresel talep koşulları çok kuvvetli bir sene olmayacak bu 2025'te. Çin ve Avrupa'daki konuştuğumuz koşullara bağlı olarak. Altın tarafı ise şöyle açıkçası bu yılı daha dalgalı bekliyorum ben geçen seneye kıyasla. Son dönemde bir yükseliş gördük altında. Biraz daha güvenli liman talebinin de burada etkisi oldu. Yine biraz doların değer kaybetmesi bir miktar son aylardaki yükselişlerin ardından o biraz destekledi. Ama yani altında çok sert düzeltmeler, geri çekilmeler olmasını çok beklemem ama geçen seneki güçlü getirilerinde kaydedilmesinin zor olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü Fed'in daha az faiz indirimine gittiği bir ortamda altında geçen sene %20'lerin üzerinde dolar bazlı bir getiri vardı ons altın. Bu güçlü bir getiri. Ama bu yıl daha zayıf olacaktır. O yüzden de biz kendi içimizde varlık dağılımında altın tarafına, döviz cinsi varlıklara çok yer vermedik. Çünkü enflasyon üzeri bir getiri oluşmayabilir ya da oluşsa bile çok daha sınırlı bir reel getiri oluşabilir. O yüzden biz altını çok tercih etmedik. Ama hani düşüşler de öyle, ciddi düşüşler de beklemiyoruz ama güçlü yükselişler de beklemiyoruz. Daha dalgalı, en nihayetinde belli yükselişler olsa bile bizim içimizde enflasyonun çok üzerinde bir getirinin oluşmayacağı bir fiyatlama bekliyorum altın cephesinde ben bu yıl için.